Umut Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. LGS örnek sorularla karşınızdayız. Nisan ayındaki sorular yayınlandı. Biz de bir an evvel çözerek sizlere aydınlatalım istedik. Sorumuz tam gündemle alakalı. Evde kal Türkiye diye bir pano yapmışlar arkadaşlar. Evde kal Türkiye. Evdeyiz muhtemelen. Hepimiz evdeyiz çünkü. Şimdi arkadaşlar soruyu okuyalım. Tabela var bir tane. Bu tabela ışıklandırılıyor. Gece ışıklandırılıyor. Açlıktan bir dakika boyunca tabelayı aydınlatıyor. Ardından 10 dakikalık aralıklarla 2 dakika, 4 dakika, 8 dakika diye 2'nin kuvvetleri yani 16, 32 şeklinde ilerliyor. Şimdi akşam saat 19'da açılmış, sabah 6'ya kadar açık kalmış. Bu sürede ne kadar açık kalmıştır? Önce kaç dakika açık kaldığını bulalım arkadaşlar. Öncelikle 24.00 ile 19.00 arasındakini hesaplayalım. 5 saat açık kaldı. 6 saatte sabaha kadar açık kaldı. 11 saat. 11 saat açık kaldı. Şimdi 11 saat arkadaşlar biz ne yapacağız? 11 saati dakikaya çevireceğiz. 11 kere 60, 660 dakika. 660 dakika boyunca bu aydınlatma açılmış. Ama tabii ki arada aralıklar var. Şimdi bakalım şu şartımıza bakalım arkadaşlar. Öncelikle 1 dakika yanıyor. Sonra 2 dakika yanıyor. Sonra 4 dakika yanıyor. Sonra 8 dakika yanıyor. 16 yanıyor. 32 yanıyor. 64 yanıyor. 128 yanıyor. 256 yanıyor. Muhtemelen 600'e yakın bir şey bulacağız arkadaşlar. Tabii ki bu aralıklarda 10'ar dakikalık aralar var. 10'ar dakikalık aralar var. Her seferinde 10 dakika ara verdi. Her seferinde 10 dakika ara verdi. Şimdi şurada ara vermedi. Şuradaki arayı bir katmayalım işleme. Şuradaki arayı bir katmayalım. Onu sonradan katarız. Yani şu arada 10, bu arada 10, bu arada 10, bu arada 10, bu arada 10, burada, burada, burada. Dikkat ediyorsanız burada ne kadar ara var? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 dakika ara vermiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 80 dakika ara vermiş. Burada kaç dakika ara vermiş arkadaşlar? 80 dakika ara vermiş. 80 dakika ara vermiş. Ne kadar yanmış ona bakalım. 1, 2 daha 3. 3, 4 daha 7. Bak hep bir eksiği. 4, 8, 7, 8 daha 15. 15, 16 daha 32. O zaman şuraya da 512 yazalım. 256'ya kadar toplayınca bunların toplamı ne olacak? Bunun bir eksiği olacak. 511 dakika. 511 dakika yandı. 511 dakika yandı. Artı 80 dakika ara verdi. 591. Kaç olması lazımdı? 660 olması lazım arkadaşlar. 660'a 660'dan 591'i çıkaralım. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 69 dakika. 69 dakika daha ekleyeceğiz. Yalnız bu 69 dakikayı nereye ekleyeceğiz arkadaşlar? Bir tane 10 dakika ara ekleyelim. Kaldı 59. Onu çıkaralım. 59 dakika olacak. 59'u kim ekleyeceğiz? 511'e. 511'e 59'u eklersek cevabımız ne oldu arkadaşlar? 570 olarak bulundu. Cevabımızı D şıkkı olarak işaretliyoruz. Devam edelim. İkinci soru üst kısmını okuyalım arkadaşlar. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Bu tanımı zaten biliyoruz. Ama LGS'de bu tanımları bize her zaman verir. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Evet. Devam ediyoruz. Bu görüntünün sol alt tarafında 10.21 yazmış. Bu 10 dakika 21 saniye izlenmiş. Sağ alt tarafında da 6.19 yazmış. 6 dakika 19 saniyesi kalmış. Buna göre diyor, videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmının süresi dakika ve saniye değerleri aralarında asal olur. Öncelikle videonun boyutunu bulmamız lazım arkadaşlar. Videonun boyutu. Videonun boyutu 10.21 izlenmişti. Ne kalmıştı? 6.19 kalmıştı. Bunları toplayalım biz. Şurası 40 yaptı. Burası 16 yaptı. 16 dakika 40 saniye. 16 dakika 40 saniye. Şimdi ben doğru cevap biliyorum. 13.51. Çıkaralım arkadaşlar. 16.40'dan 13.51'i çıkaralım. Bu çıkarmayı nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Eskiden hatırlıyor olmamız lazım. 40'tan 51 çıkmaz. Bunu 40 değil de şuradan geliyoruz. 1 dakika alıyoruz. 1 dakika kaç saniye? 60 saniye. Buraya 60 eklersek burası ne oldu arkadaşlar? 100 oldu. Burada da haliyle 15 dakika kaldı. 100'den 51 çıktı. 49. 15'ten 3 çıktı. 2. 2 dakika 49 saniye. 2 ile 49 aralarında asaldır. O yüzden doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? D olarak bulunur. Çünkü başka ortak bölenleri yok. Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit demir üretimi yapılmaktadır. Aşağıda bu demir çiftlerden birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Kalın demir 35 kilogram, ince demir 25 kilogram. Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit. Her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir.
18 ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden 10 tanesi yüklenebilmektedir. 10 tanesi yüklenebilmektedir. Arkadaşlar 10 paket 18 tona yakın bir şey olacak. Bir paketin ne kadar alacağını bulacağız. O zaman bunların hem 35'in hem 25'in katı olacak. Çünkü bunları üst üste koyarak paket yapacağız. 35 ile 25'in ekokunu buluyorum. 5'e böldüm 7, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1, 5'e bölünmez 7, 7'ye böldüm 1. Bunlar çarptığımızda ne oldu arkadaşlar? 175 oldu. Ekoku 175. 175 olarak bulduk ekoku. 175 kilogram. Şimdi arkadaşlar 175'ten 10 paket yapsak 1750 yapar. 18 ton demek 18.000 kilogram demek. 18.000 kilograma yakın. Bunun katı ne arkadaşlar? 17.500 kilogram. 17.500 kilogram. Bu 10 paketmiş. O zaman bir paket ne olur arkadaşlar? 1750 kilogram olur. 10 paket 17.500 ise bir paket 1750'dir. Çünkü bu soru böyle diyor. 10 paket koyacaksın diyor. O zaman 1750'yi 35'e bölersem arkadaşlar burası ne yaptı? 50 yaptı. Aynı şekilde 1750'yi 25'e bölersem burası da 70 yaptı. 50 tane bundan koyulmuş, 70 tane bundan. Aradaki farkı soruyor bana. 70 eksi 50. O da eşittir. Kaç yaptı arkadaşlar? 20 adet. Yine doğru cevabımız D şıkkı oldu. 3 sorunun 3'ü de D oldu. İlginç. Dördüncü soru. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayı denir. Asal sayının tanımını vermiş. Şimdi devam edelim. Diyor ki soruda, bu kartlar ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görülmektedir. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpan olanları siyah kutuya, iki tane asal çarpanları mavi kutuya, üç tane asal çarpanları kırmızı kutuya. Son durumda başlangıçta boş olan bu kutulardan her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır. O zaman bunlarda kaçar tane kart olacağını bulacağız arkadaşlar. 19'un kaç tane asal çarpanı var? Bir tane. 19 çarpı 1. O zaman bu siyaha geldi. 19 buraya geldi. 81, bir 9 var asal çarpanı. Başka asal çarpanı yok. 81 de buraya geldi. 105. 105 hem 7'ye bölünüyor hem 5'e bölünüyor. Hem de 3'e bölünüyor. O zaman bu 105 buraya geldi arkadaşlar.
Devam ediyoruz. 96. 96 2'ye bölünüyor. Bir de 3'e bölünüyor. 96'nın başka böleni var mı? Başka böleni yok. O zaman 96 2 tane asal çarpan olduğu için buraya geldi 96. Devam ediyoruz. 24 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor. 2 tane asal çarpanı var. 24 de buraya geldi. 18 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor. Yani bunun kaç tane asal çarpanı var? 2 tane asal çarpanı var. 18 de buraya geldi. 128 sadece 2'ye bölünüyor arkadaşlar. 2'nin 7. kuvveti. O zaman 2 128 buraya geldi. Devam ediyoruz. 30 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor, 5'e bölünüyor. 3 tane var. O da buraya geldi. Arkadaşlar bunda 3 tane, bunda 3 tane, bunda da 3 tane olması lazım. 3 tane asal çarpan olan şıkkı buluyoruz biz. 3 tane asal çarpan olan şıkkımız geldik buraya 90. 90 2'ye bölündü, 5'e bölündü, 3'e bölündü. 3 tane asal çarpan 90. Diğer şıklara bakmaya bile gerek yok arkadaşlar. 5. Sorumuza karşı 5. soruda şimdi arkadaşlar. 5. soru ne diyor? Şurada üstün üstünü tanımlamış. Üst sayılarda çarpma, üst sayıları bölmeyi tanımlamış. Bunları zaten biliyoruz. Hemen hızlıca geçtik. Bir emlakçı toplam 805 metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir araziyi aşağıdaki gibi 8 eş parçaya ayırmış. Zaten şurada vermiş. 8 tane eş parçaya. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 8 üzeri 5'i 8 üzeri 1'e böleceğiz. O da ne yaptı? 8 üzeri 4. Bir tane parça 8 üzeri 4 olmuş. Dikdörtgen biçim bu parçalardan her birinin bir kenarı 4 üzeri 4 metredir. Buna göre bu parçaların kısa kenarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Dikdörtgenin alan neydi? Uzun kenar çarpı kısa kenardı. O zaman ben neyi biliyorum? Uzun kenarı biliyorum. Kısa kenarı bulmak için alanı uzun kenara böleceğiz. Bölmeyi yaparken bakıyorum. Üstlere aynı. Üstler aynıysa tabanları bölüyorduk. 8'i 4'e böldüm. 2. 2 üzeri 4 olarak bulundu. Cevabımız B şıkkı. Basit bir soruydu. Evet, bu soru uzun bir soru. Bir olayın olması istenen olayın istenen olası durumlar bölü tüm olası durumlar demiş. Aşağıdaki EBA TV'nin 5 gün boyunca 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Evet, burada vermiş zaten. Şimdi şu yukarıya baktık arkadaşlar. İlkokul kanalları TRT EBA İlkokul, TRT EBA Ortaokul, TRT EBA Lise. Bunları zaten izliyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şöyle devam edelim. Tamam.
Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca platformdaki kanaldan takip etmiştir. Zeynep'in takip ettiği kanal numarası çift sayı olma olasılığı nedir? Evet. Şimdi Zeynep en çok matematik izlemiş. Burada 3 tane matematik var. Burada 2 tane matematik var. Burada 2 tane matematik var. O zaman Zeynep kesinlikle birinci sınıf arkadaşlar. Zeynep kesinlikle birinci sınıf. Birinci sınıf olduğuna göre ne olacak? İlkokul olacak. İlkokul birinci sınıf. İlkokul kanallarına gelecek, izleyecek. Yani şunları izleyecek. Buradan rastgele bir tane seçip, izleyecek. Seçtiği kanalın çift sayı olma şansı. Şimdi burada 5 var. Yani atıyorum bu TürkSat platformu, bu TV platformu, bu işte Kablonet platformu vesaire. Bu tek, bu tek, bu çift, bu tek, bu tek. Şimdi kaç tane platform var? 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere toplam durumu her zaman alta yazacağız arkadaşlar. Bunun çift sayı olma durumu. Bakıyorum. Bir burada çift var. Bir de burada çift var. Kaç tane çift var? 2. 2 bölü 5 olarak buluyoruz cevabımızı. Yani bakmayın arkadaşlar soruları bu kadar uzattıklarına. Aslında eskisinden daha kolay. Rahat olmanız gerekiyor sadece. Şu bilgileri çok fazla okuma ihtiyacı hissetmiyorum arkadaşlar. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki bisikletlerine özel bir platform üretmişler. Orada hareket edebiliyorlar. Kare tekerleğin bir yüzeyin alanı 1125 cm² olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlamış olan platform görseli verilmiştir. Evet, şimdi sorunun alt kısmını görelim. Bu platform bisiklet tekerlerin kenar uzunluğu üzerinde geçtiği yarım silindirlerin yarım daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşitmiş. Yani şurasıyla karenin bir kenar uzunluğu birbirine eşitmiş. Buna göre AB doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket etmektedir. Buna göre AB noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Hemen karenin alanı 1125 arkadaşlar. 1125. Bunun bir kenarı yani A kare eşittir 1125. A eşittir burada ne olur arkadaşlar? Kök 1125 olur. O da 15 kök 5 olarak hesaplanır. 15 kök 5 olarak hesaplanır.
Şimdi 15 kök 5 bu dairenin, yarım dairenin bir kenarı. Yarım dairenin bir yüzü. Yarım dairenin bir tarafı 15 kök 5 ise tam daire 30 kök 5 olur. 30 kök 5 neye eşittir arkadaşlar? 2 pi r eşittir. Pi'yi 3 alınız demiş. 3 yazdık. Şuradan şöyle oldu arkadaşlar. 30 kök 5 eşittir 6 R'ye. Hemen şu sadeleştirmemizi yapalım. Hemen şu sadeleştirmemizi yapalım. Burası ne oldu? 1 oldu. Burası 5 oldu. R eşittir 5 kök 5. Yani şunun yarıçapı ne oldu arkadaşlar? 5 kök 5 olarak bulundu. Yarıçapı 5 kök 5 ya burası. Çapı ne olur? 10 kök 5 olur. Çapı 10 kök 5 olur. Diyor ki bunlardan 30 tane var. 30 tane olduğuna göre 30 çarpı 10 kök 5 o da eşittir 300 kök 5 olur. Şuraya yazalım. 2R eşittir 10 kök 5. Çünkü şunların her birisi 2R uzunluğunda. Burası 2R uzunluğunda. Geçiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir olasılık sorusu daha karşımızda. Öncelikle şu kısmı okuyalım. Sosyal kulüplerde öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen, öğrencilere katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup istediklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Bu kartın öğretmen ve öğrencilerin isimleri yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu karta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilere hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar. Öğretmen karta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırasıyla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutudan kağıda ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Şimdi boşluklara bakalım arkadaşlar. Boşluk 1, 2, 3, 4. 4 tane tiyatro kulübünde boşluk var. Toplam boşluk 1, 2, 3 tane burada var. 1, 2 tane burada var. 4 burada vardı. 2 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de burada var. Toplam boşluk sayımıza baktığımızda 3, 5, 9, 11, 16 tane boşluk var. Hala ne oldu? 4 bölü 16 oldu. 4 bölü 16'da neye eşit arkadaşlar? 1 bölü 4'e. Görüyorsunuz arkadaşlar, olasılık sorularında o kadar kısa işlemler var ki sadece sorunun ne demek istediğini anlayalım. Sadece sorunun ne demek istediğini anlayalım. Yani çözülemeyecek sorular değil bunlar. Geçiyoruz 9. sorumuza. 9. sorumuz veri analizi sorusu.
Bir tane kesin gelebilecek tarz soru arkadaşlar. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca 3600 tane ürün dikilmiş. Bu önemli. Şu tamamı 3600 ürünmüş. 3600 ürünmüş. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı sütun grafiğinde de türlerine göre yüzde kaçının defol olduğu gösterilmiştir. Atölye Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defoluymuş. Gömleklerin 135 tanesi defolu olup defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Şimdi 135 tane şu, yani şu neye eşitmiş arkadaşlar? 135 adetmiş. Bu 135 adetmiş. Yüzde kaç 135? Yüzde 15'i. Yüzde 15'i 135 ise yüzde 100'ü x'tir. Önce bunu bulalım. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. 15, 135 sadeleştirdim. 8, 9, 1 burada, 9 burada. X eşittir 900. Burada 900 tane gömlek var arkadaşlar. 900 tane gömlek var. Başka ne demiş? Kazakların sayısını bulabilirim. Çünkü 50 derece. Burada da 3600 tane ürün var. Bir dereceyi bulmak için 3600'ü kaça böleceğiz arkadaşlar? 360'a böleceğiz. 10. Bir derecede 10 tane ürün var. 50 derecede kaç tane ürün vardır arkadaşlar? 50 çarpı 10 eşittir 500 tane ürün var. Burada da 500 tane ürün var arkadaşlar. Burada da 500 tane ürün var. Şimdi diğer başka bilgi daha lazım. Çünkü bunların açıları da belli değil, adetleri de belli değil. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Şimdi bakıyorum defolu kazak. 500 tane kazağımız var. Bunların ne kadarı defolu? %20'si. Hemen 500'ün %20'sini bulalım. 500'ün %20'sini bulalım. O da ne yaptı arkadaşlar? 100 tane. 100 tane defolu kazağımız varmış. 100 tane defolu kazağımız varmış. O zaman bu da ne olacak? 100 tane olacak. Yüzde kaçı 100? Yüzde 10'u 100. Yüzde 10'u 100 ise yüzde 100'ü kaçtır? Buradan x ne oldu arkadaşlar? 1000 oldu. 1000 tane de ne varmış arkadaşlar? 1000 tane de pantolon varmış. 1000 tane de pantolon varmış. Şimdi topluyoruz. Kaç tanesi defoludur? Bunları topladığımızda arkadaşlar 1000, 900, 500. Hepsini topladık. 2400. Toplam 3600'dü. 3600'den 2400'ü çıkardık.
1200. 1200 tane neyimiz var arkadaşlar? Eteğimiz var. Etek sayısını da bulduk. Eteklerin yüzde kaçı defolu? 5'i. 1200'ün %5'i 1200 çarpı 5 bölü 100. O da ne yaptı arkadaşlar? 60 tane. Cevabımız ne oldu? D olarak oldu. İçlerinde en uzun soru bu arkadaşlar. Böyle bir sorunun kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Yani bu konuya iyi çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve belirleyici soru olacak. İşlem hatasına çok açık bir soru. Evet arkadaşlar, yukarıda bilgi var. Çok önemli bir bilgi değil. Cebirsel ifadenin katsayılar toplamı sabit terimi hakkında bilgi vermiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Diyor ki bu düzenekte 5 eşit parçaya bölünmüş çark bir tam turu 10 saniyede. 10'u 5'e bölersek 2 saniye. Her bir dilim için 2 saniye gerekli. 6 eşit bölmede oluşan 2 çark bir tam turu 12 saniyede. 12'yi 6'ya bölelim. O da 2 saniye. Bu da yine ne yaptı? 2 saniyede atladı arkadaşlar. O da 2 saniyede atladı. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durdurulmaktadır. Çarklar durdurulduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görülmektedir. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken 14 saniye. Yani dikkat ederseniz şununla şunun çarpımı buraya verilmiş. 14 saniye sonunda ekranda yazan cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit terimin çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 14 saniye demişti. 10 saniyede buraya kadar geldi. Tekrar başa döndü. Şimdi bu tarafa doğru döndüğüne göre 12. saniyede buraya gelir. 14. saniyede buraya gelir. X eksi 4 buraya geldi. Aynı şekilde bu 14 saniyeydi. 12 saniyede tekrar buraya geldi. 2 saniye daha gerekli. 2 saniye sonra da x eksi 3'e gelir arkadaşlar. X eksi 3. Şimdi cebirsel ifadeyi açmamıza gerek yok. X eksi 3 çarpı x eksi 4. Şimdi katsayılar toplamını bulmak için arkadaşlar x yerine 1 yazarsak biz katsayılar toplamını bulabiliyoruz. 1 eksi 3 çarpı 1 eksi 4. Bu katsayılar toplamı şöyle yazalım. O da işte ne yaptı? Eksi 2 çarpı eksi 3, o da eşittir 6 olarak bulundu. Sabit terim bulmak için de x yerine 0 yazıyoruz arkadaşlar. X yerine 0 yazdık. 0 eksi 3 çarpı 0 eksi 4. O da ne yaptı arkadaşlar? 12 olarak bulundu. Bize bunların çarpımını soruyor. 12 çarpı 6 o da eşittir 72. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Evde kalın. Koronadan korunarak yaşayalım.